Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bilinirse güzel, uygulanırsa sevap olan güzel dini bir vecibeyi konuşmuş olacağız. Konumuz teşrik tekbirleri. Nedir teşrik tekbirleri? Öncesinde teşriğin bir kelime manası var. Onu da söylemiş olalım. Çok eskilerde etleri doğrayıp güneşe yatırdıkları zaman kurutmaya buna teşrik deniyordu. Teşrik tekbiri ise dinimizdeki anlamı Kurban Bayramı'nda Arefe günü sabah namazında başlayıp dördüncü günü ikindi namazına kadar her farz namazından sonra getirilen tekbirlere teşrik tekbiri denir. Nedir teşrik tekbiri? Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam'la alakalı Allah'ın verdiği sözü yerine getirirken Cebrail Aleyhisselam gökten bir koç ile aşağı doğru iniyor. Ve inerken sesleniyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yani Allah her şeyden yücedir diye sesleniyor. Bunu duyan İbrahim Aleyhisselam ve diyor ki La ilahe illallahu vallahu ekber. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah her şeyden yücedir. İsmail Aleyhisselam da bunları duyunca diyor ki Allahu Ekber ve lillahil hamd. Yani Allah her şeyden yücedir. Hamd ona mahsus. İşte bu şekilde oluşmuş oldu. Ve biz de bu geleneği aslında ne yapmış oluyoruz? Sürdürmüş oluyoruz. Teşrik tekbirleri Hanefi mezhebine göre vacip, Şafii mezhebe göre de sünnet. Teşrik tekbirlerinde şöyle bir husus var. Nasıl yapacağız? Farz namazında selamı verdikten sonra selamları verdik, namaz bitti. O anda teşrik tekbirini getireceğiz. Kadın, erkek, akıl baliğ olmuş bütün herkes farz namazından sonra teşrik tekbirlerini getirmesi gerekiyor. Erkekler kendi duyabilecekleri şekilde sesli, bayanlarsa sessiz bir şekilde içlerinden bunu söylemesi gerekiyor. Diyelim ki teşrik tekbirini unutursak ne olacak? Unuttuk. Farz namazını kıldık, farzı bitirdik. O sırada bir sünnete geçtin ya da tesbihat, farklı bir ibadete de geçtin. Ama dünyalık bir şey hiç kimseyle konuşmadın ya da ibadet yerinden ayrılmadın. O zaman teşrik tekbirini getirebilirsin. Ama birisiyle dünyalık konuştuysan ya da ibadet yerinden ayrıldıysan teşrik tekbirini getirmene gerek yok. Ekseriyette insanların bunu unuttuğunu göreceksin. İnşallah biz unutmamaya çalışalım ve çevremize, arkadaşlarımıza, dostlarımıza da teşrik tekbirlerini hatırlatalım. Çok unutuluyor çünkü. İnşallah bu dini vecibeyi de yerine getirenlerden oluruz. Bilinirse güzel, uygulanırsa sevap olur diyoruz. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.